Evet arkadaşlar, yarın Meksika'ya seyahate gidiyorum. Oranın meşhur yemeklerinden biri olan taco. Türkiye'de bir döner restoranda gördük. Bakalım menü fiyatı şu. Gelen taco da bu. Bunu yeme amacım yarın oraya gittiğimde deneyeceğim, kıyaslama amaçlı. İçerik ve lezzet açısından aradaki farkları görmek için böyle bir video denedik. Bakalım nasıl bir lezzetle karşılaşacağız. Ne bileyim, taco buymuş. Tavuklu diyor. Kıyaslama amaçlı yiyelim bakalım. Yarın Meksika'daki nasıl olacak? Minnacık bir şey bu ya. Dıngılı. Güzel ama tadı ya. Değişik, farklı bir tat var. Döner ekmeğe benzemiyor.
Güzel, nasıl bir tat?
Tavuklusunu aldık. Yarın da tavuklusunu orada deneriz. Ha? Tamam yeter.
Mangal yemem.
Yarın da orada tavuklusunu deneyelim.
Ne yiyemezsin?
Aradaki lezzet farkı
Mangal yok zaten.
Mekanı da çekelim bakalım nasıl olmuş. Satıcısından taco denemeye geldik bakalım. Hola.
Suadero.
Bunlar donut galiba.
Pero preparada como
Frita, así.
Ah, frita.
No se le pone cebolla.
I didn't eat this. Yo nunca he comido esto. Suadero y de bistec encebollado y de albóndigas, huevo con jamón, chuleta.
Bunu-
Chuleta sí es puerco, ¿verdad?
Ajá.
Ok. Chuleta.
Pirinç.
Es arroz, es la chuleta en salsa verde, es el bistec encebollado.
¿Ya cómo están, señor?
A 20 pesos el taco.
Ya, entonces, deme uno de bistec encebollado, uno de suadero.
¿Para llevar?
Sí, para ir comiendo.
Bu tatlı. Değil mi?
Ah, this is churros.
Yeah, we can Share.
You want try one?
But tell her, you know, no, pork.
You want to You want to walk and eat or like him eat here? You can.
Thank you.
¿Quiere que le ponga frijolitos?
Ah, sí. You want beans?
Ne?
Fasulye.
With
Creme gibi. You want?
She knows. I don't know.
¿Este de qué va a ser?
Dice que a los dos les puede poner frijolitos.
Ajá. ¿Este de qué va a ser?
Del uno de bistec encebollado, el otro de suadero. Él lo quiere probar como lo comen Aquí, como lo come la gente.
¿Aquí? O sea, aquí le ponemos picante.
They put chili pepper. You want? Ah, chili pepper.
Sí, para que pruebe.
No problem.
Para que sienta.
Ok.
Yeah.
Entonces a él con chilito, a mí sin chilito.
I eat.
Pero échale un habanero, Margarita.
¿Sí va?
Ha?
A ver. They are cooking for you like for a real Mexican.
Ah. Thank you. Gracias. Arkadaşlar, Türkiye'de yediğimiz tacoyla hiçbir alakası yok. Dana etinden yapmış. Gayet lezzetli, bir de sokak satıcısı düşünün. Çok lezzetli, acı da koydu. Oh mis. 10 numara valla. Türkiye'deki yapılan tacolar bildiğin döner ekmek arası. Tavuk döner ekmeği al, doldur, taco diye koyuyorlar. Gerçek tacoyu Meksika'ya gidelim bize.
Y hechos así de casa.
Sí, gracias. Sí, son caseritos.
Son más buenos.
Ajá, ¿cómo se Sí, más rico, todo es más rico. Mande. Sí. A ver, mire.
O ne ya, kolanın büyüklüğüne bak.
Gracias.
Eso rápido el día. Pásame el destapador.
Oo, kola büyük.
¿Ah?
Kola çok büyük.
Ne çok büyük?
Kola.
Evet, kola büyük. Ah, evet. Sí. This one person cola.